Ünlü çiftten bebek müjdesi geldi. Ünlü oyuncu Murat Yıldırım ikinci kez baba oluyor. Eşi İman Elbani hamile. Organize İşler Araf, Kocan Kadar Konuş Ayla, Nefes, Yer Eksi iki gibi yapımlarda yer alan ünlü oyuncu Murat Yıldırım iki bin on altı yılında İman Elbani ile dünya evine girmişti. kırk beş yaşındaki başarılı oyuncu tekrar baba oluyor. Ünlü çiftten bebek müjdesi geldi. Anne olacağını açıklayan İman Elbani bebeklerinin cinsiyetini de açıkladı. Şimdilik aile arasında olduğu söylenen hamilelik haberleri ünlü çiftin nazara gelmemesi için sakladığı da iddia edildi. Ünlü oyuncu Murat Yıldırım ile eşi İman Elbani evliliklerinin sekizinci yılını sosyal medyadan paylaştıkları fotoğrafla da kutladı. Ekim iki bin yirmi ikide kızı Miray'ın doğumuyla ilk kez anne baba olmanın mutluluğunu yaşayan yakışıklı oyuncu sosyal medyada ailesiyle birlikte yer aldığı kareleri sık sık takipçiyle de paylaşıyor. Murat Yıldırım ile İman Elbani sekizinci evlilik yıl dönümlerini sosyal medya hesaplarından sevenleriyle birlikte kutladı. Ünlü oyuncudan müjdeli haber de geldi. Yeniden tekrardan baba oluyor. Ünlü oyuncu ilk olarak Instagram'dan eşiyle birlikte yer aldığı kareleri paylaşarak sekizinci yıl aşk ile notunu düştü. Ünlü çiftin romantik paylaşımına kısa sürede binlerce beğeni ve yorum geldi. Geçtiğimiz aylarda bir etkinlikte görüntülenen ünlü oyuncu verdiği kilolarla da dikkat çekmişti. Şimdi de ünlü çiftten bebek müjdesi geldi. Ünlü oyuncu Murat Yıldırım ve İman Elbani ikinci kez anne ve baba oluyor. Murat Yıldırım son röportajında beni iyi tanıyorsunuz ki çok kilo verdiğimin farkındasınız. En son sekiz sene önce bu kadar zayıflamıştım. Şu an yetmiş bir kiloyum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Yeni projem için hazırım demişti. Ancak yeni proje değil, ünlü oyuncunun baba olacağı da ortaya çıktı. Ünlü oyuncu Murat Yıldırım ikinci kez baba oluyor. Eşi İman Elbani hamile. Ünlü çiftin bebeklerinin cinsiyeti de belli oldu. Şimdilik ayrı arasında olduğu söylenen hamilelik haberleri ünlü çiftin nazara gelmemesi için de sakladığı iddia edildi. İman Elbani'nin erkek bebeğinin olacağı da söylenenler arasında. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.